Kulların köprü yapar hayır için. Ya Rabbi, kulların hayır olsun diye köprü yapıyor. Terazi kurmuşsun hevesat tartmağa, kastedersin beni oda atmağa. Ya Rabbi, sen köprü yapıyorsun, kastediyorsun ki ateşe düşeyim. Dikkat edin, ne kadar rahat, samimi bir söyleyiş. Evet. Ümit bu kadar şımartabiliyor kulları. Kastedersin beni oda atmağa, sen temaşa kılasın ben hoş yanam, haşa senden ey Rabbul Enam. Ya Rabbi, ben yanayım, sen beni seyredesin. Haşa, bu sana yakışmaz. Dikkat edin, Allahu Teala iman o kadar güçlü ki Allah'la karşılık. O sonsuz rahmete yakışır mı ki ben cayır cayır yanacağım ve sen beni seyredeceksin, öyle mi? Bu sana yakışmaz ya Rabbi. Ümit bu işte. Allahu Teala'yı tanıdıkça, marifet arttıkça ümit artar. Ama çok muazzam bir imtihandır. Ümit ne kadar artarsa artsın emniyet yoktur.
Eyvallah.
Emin olmak yoktur. Çünkü Allah'a sonsuz yaklaşmak var ama varmak yoktur.
Eyvallah.
Münezzehtir.